Bodrum Açık Deniz Yelken Kulübü Kış Trofesi birinci ayak yarışlarıyla başladı. Yarış ilk kez ORC sistemine göre yapıldı. Bodrum Açık Deniz Yelken Kulübü tarafından Milta Bodrum Marina ev sahipliğinde düzenlenen BAYK Kış Trofesi başladı. 7 ayaktan oluşacak yarışın ilk ayağı 11-12 Ocak tarihlerinde gerçekleştirildi. Daha önce IRC değerlendirme sistemine göre yapılan yarışlar ilk kez ORC sistemine göre yapıldı. ORC A, ORC B ve destek sınıflarında düzenlenen yarışa 27 tekne katıldı. Bodrum'la Karaada arasındaki coğrafi rotada düzenlenen yarışlar sonunda ilk ayak yarışını kazananlar belli oldu. ORC A kategorisinde Mersin Yelken Akademisi, ORC B1 kategorisinde Lobster ST, ORC B2 kategorisinde Albatros birinciliği elde etti. Destek 1 kategorisinin birincisi kaptanlığını 84 yaşındaki Arto Tek Yıldız'ın yaptığı Single Star ekibi olurken, Destek 2 sınıfında Nefeli ekibi birinciliğe uzandı. Dereceye girenlere ödülleri Marina Yat Kulüp'te düzenlenen törenle verildi. Single Star ekibinden Cansu Şahin, 2 yıldan beri yelken yarışlarına katıldığını ifade ederek şöyle söyledi.
Yıl oldu başlayalı. 2 haftalık bir eğitimin sonrasında BAYK'ın düzenlemiş olduğu güz ve kış trofesine katıldım. Pekiştirdim. Böyle bir serüvenle başladı. 2 yıldır çeşitli yerlerde İzmir, İstanbul, Marmaris, Bodrum'da yarışıyorum. Yarışırken denizle, rüzgarla dans ettiğimi hissediyorum. Çünkü deniz bir tutku ve gerçekten içinize alıyor ve sizi içinizde büyütüyor, heyecanlandırıyor ve en önemlisi özgürleştiriyor. Bence deniz özgürleştirdiği gibi insanın o içerisindeki tutkuyu ortaya çıkartıyor. Yani çeşitli teknelerde, çeşitli görevlerde yer aldım. Şu anda ana yelkendeyim. Ama eğer böyle bir rüzgarın durumuna göre, yarışın uzunluğuna göre yorulduğumuzda birbirimizi değiştirdiğimiz yerler, zamanlar oluyor. Yarışırken rüzgar gibi geçiyor. <laughs> Hiç anlamıyorum. Yani o 2 gün işte bir cumartesi sabahında uyanıyorsun ve pazar günü bitiyor. Tabii bir hüzün oluyor. Ama hani
Yarış sonrası yorgunluk oluyor mu?
ben de olmuyor. Çünkü insan bir şeyi tutkuyla severek yaptığı zaman onun yorgunluğunu hissetmiyor. Hatta aksine bence serotonin salgılıyor, mutlu oluyor.
Single Star ekibinin kaptanı Arto Tek Yıldız yaklaşık 35 yıldır yarışların içerisinde olduğunu ifade ederek şöyle söyledi.
Aşağı yukarı 30-35 yıldır yarışların içindeyiz. Yelken hayatımızda 40 yıldır başladı.
Elimizden geldiği kadar devam ediyoruz. Kış trofesi daha kalabalık. Güz trofesine katıldık. Orada biraz tekneler daha zayıftı. Bir yaza geldiği için tekneler gezide oluyor, bilmem ne oluyor. Ama kışın herkesin bir artık bu hobisi oldu. Tekne boş duracağına güzel bir hem denize çıkma fırsatı oluyor. Hem yarışıyoruz, hem bir akşamları burada görüşmeler. Yani güzel bir şey oluyor kış yarışları bizim için. İyi bir organizasyon oluyor ve güzel bir aktivite oluyor kışın. Boş durmuyoruz. Tekne denizde her zaman hazır.
84 yaşındaki Arto Tekyıldız, kendisinin yaşında pek yarışçının olmadığını ifade ederek sözlerine şu şekilde devam etti.
2000 senesinde Bodrum Açık Deniz Yelken Kulübü'nü kurduk. Galiba 25 sene oldu. Ondan önce de yarışlarda vardık. Ama esas Bodrum'da yarışmamız yani 30 seneyi buldu. Tabii sert yarışlarımız oluyor. Rüzgar bazen hakikaten böyle düzgün bir havada çıkıyorsunuz. Bir kaçaklar oluyor, bir arada sert rüzgarlar oluyor. Artık onlar için de yelkenlerimizi ufaltıyoruz. Havaya göre yelken açıyoruz. Tedbirlerimizi alıyoruz. Bakıyorum hakikaten benim yaşımda pek yarışan kalmadı. Yani var tabii eski yarışçılar ama galiba ben biraz en eskisi olduğum gibi geliyor.